Kimseyi kandırmayacaksın. Yol iddia yolu değildir. Yol hiçlik yoludur. Hiçlik yoludur. Ben değilim dersin, Allah der ki sen öylesin kulum. O zaman dersin Rabbim dedi. Ben demedim. Ben demedim. Ben demedim. Yunus sen derviş olamazsın. Böyle dedi Yunus Emre Sultan Hazretleri kendine. Yunus sen derviş olamazsın. Allah ne dedirttirdi? <laughs> Ne dedirttirdi? Bülbüle. Dikkat bak. Bülbül konuşturuyor Allah Celle Celaluhu. Sen derviş olamazsın, önce çiçek. Çiçek ne dedi? Sordum sarı çiçeğe, sen beni bilir misin? Bunlar oyun değil ha. Bunlar tasavvufun en ulu derslerinden. Sultan Yunus Emre Hazretleri'nin. Böyle oyun gibi anlatıyor millet de bunu. Demek istiyor ki evliyalığın bir makamı vardır. Çiçekler bile seni tanır o zaman. Sordum sarı çiçeğe, sen beni bilir misin? Çiçek eydur derviş baba. Dervişlik onaylandı. Tamam mı? Sen Yunus değil misin? Bir. Sonra bülbül ile konuştuğunu anlattı Sultan Yunus Emre Hazretleri. <laughs> Ne dedi? Bülbülün dilini bize anlatırken ne dedi? Yunus vücudun pak derken, vücudun pak demek ne demek? Allah'ın razı olmadığı hiçbir şey yok orada. Tertemiz. Razı olunmuş kul demek yani. Yunus vücudun pak derken, cihanda mislin yok derken, cihanda mislin yok. Kendine sen derviş olamazsın dedi Yunus Emre Hazretleri. Yok. Sen bu işi yapamıyorsun. Allah tasdik etti. Sen dervişsin. Daha cihanda mislin yok senin. Sen öyle bir evliyasın. Ne dedi Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretleri? <laughs> Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri şöyle buyurmuş. Ben hangi makama yükselsem Türkmen Yunus'u orada gördüm. Benden önce çıkmış o makama. <laughs> Türkmen Yunus'u orada gördüm. He, iddia yolu değil bu. Bu Allah'a kulluk yolu, kölelik yolu, hiçlik yolu. Allah'ın olma yoludur. Sıfatlar önemli değil burada. Allah'ın olmak dert. Sultan Bayezid Bestami Hazretlerine Oh, duymuşlar. Lan bir evliya var. Evliyalar sultanı diyorlar. Çok enteresan bir insanmış. Çok farklı farklı cevaplar veriyormuş diye duyulmuş. Farklı şehirlerde, tamam mı? Sonra farklı bir şehirde yaşayan bir şeyh efendi kendi dervişini ona gönderiyor. Git bak bakayım nasıl birisiymiş diyor. Sultan Bayezid Bestami Hazretleri'nin yanına geliyor, tamam mı? Diyor ki beni işte falanca, tabii şimdi derviş ya, şeyhini anlatıyor şimdi. O benim dervişim sohbetine Hızırlar gelir. Benim şeyhimin sohbetine Hızır gelir. Benim şeyhimin herkes bilir. Tamam mı? Anlatırken böyle ve demiş ki Sultan Bayezid Bestami Hazretleri, senin şeyhinin iddiası nedir demiş. Aynen böyle. Nedir iddiası? O da demiş ki <laughs> benim şeyhim demiş tevekkülle öyle bir makama geldi ki gökler bakır olsa, yerler demir olsa acaba rızkım gelir mi gelmez mi diye hiç şüphe etmez. Bu çok yüce bir makamdır ha. Şüphe etmez. Yani çünkü gökler bakır olsa yağmur yağmayacak. Yerler demir olsa bir şey bitmeyecek. Hiçbir şey şüphe etmez demiş. Ha öyle mi demiş Sultan Bayezid Bestami Hazretleri. Git şeyhine söyle iman etsin demiş. <laughs> Kelime-i şehadet getirsin. Tamam mı? Aynen böyle. Kelime-i şehadet getirsin. Onların makamından konuşuyor tabii. Bizim gibi insanların makamından değil. Derviş de şaşırmış tabii. Dönmüş geriye. Şeyhine gitmiş. Demiş ki şeyhi ne dedi sana? Böyle böyle söyledi demiş. Tamam mı? İşte şeyhine söyle kelime-i şehadet getirsin, imanını tazelesin. Allah Allah. Şeyh Efendi şaşırmış tabii. Allah Allah ne demek istiyor acaba diye. Demiş ki eve gitmeyeceksin şimdi. Bir daha oraya git, ona sor. Senin iddian nedir? Senin iddian nedir diye ona sor. Bakalım biz nerede hatalıyız yani. Eve gitmeden o derviş gitmiş Bayezid Bestami Hazretlerine. Demiş ki şeyhim beni tekrar size gönderdi. Sordu demiş, sizin iddianız nedir? Demiş ki alemde olan her güzelliği Allah halk eder Celle Celaluhu. Bizim elimizde bir şey yok ki iddiamız olsun. Ne iddiamız olacak? İddia yok. Güzellik mi? Yücelik mi? İzzet mi? Azamet mi? Celal mi? Hepsi onun. Biz onun kölesiyiz o kadar. O kadar. Bizim hiçbir iddiamız yok.